Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Furkan Aktürk. Bugün sizlerle beraber FIFA'da Draft Challenge yapıyoruz. Bismillah dedik, girdik. Bu arada Cristiano Ronaldo'nun gelmesini istiyorum. Yani Santrafor'a. Onu istiyorum. On, o yüzden dur bakalım. üç dört üç geç bunları. Çift forvet bence iyidir. Ben bunu istiyorum şu an. Umarım Cristiano Ronaldo gelir. Kim? Oha, Ronaldinho akar. Ronaldinho. Hadi Cristiano Ronaldo istiyorum. Ronaldo, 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 Ronaldo. Bunlar kim ya? Bu kim? Bakalım kimi verecek. Bruno Fernandes ver. Pek sevmem onu. Ama olsun. Robin Van... Şu an çok kötü veriyor ya. Bakalım bu ne abi? Hakikaten bu ne yani? Oo, Merih'i ver, Merih. Ama şu an çok berbat veriyor yani. Bak halen düzelmedi. Ver La Liga. Beckham. Yanlışa tıkladım. Ya David Beckham gitti ya. Hay. Kim abi bunlar?
Bunlar abi.
Arkadaşlar şu an çok iğrenç veriyor yani. Hiç beğenmedim. David Beckham gitti ya. Neyse al diye bir al. Oğlum yanlışa tıkladım ya. David Beckham gitti. Ver Malezya'yı ver. Malezya bu ülke olan mı? Espriyi anladın?
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Bakalım kimi verecek? Carlos Alberto. Abi çok kötü verdi ya. Neyse toplanabilir bir kadro aslında. Gullit.
Gullit. Gullit.
Gullit. Rivaldo mu Gullit mi?
Gullit.
Rivaldo santrafor oynayabiliyor mu acaba? M O oynayabiliyor. Ben Rivaldo'yu alacağım ya. Çünkü Bruno Fernandes'i oynatmayı düşünmüyorum. Dur bakalım kim alacağız? Rafael, Rafael Leao. Rafael Leao! Rafael! Değil. Orta sahamız var aslında. Barnes'i alalım. Santrafor Ronaldo'yu ver. Ne olur Ronaldo'yu ver ya. Saint Maximin. Ver abi Saint Maxim ama bir dakika dur. Bizim santraforumuz yok. Ama Saint Maximin Fenerbahçe'de. Ben de Fenerli olduğum için onunla oynamak istiyorum, kalsın. Kim verir? Chiesa.
Chiesa, Endrick Berisha'ya geçti. Chiesa düştü, kalktı, kale boş. Chiesa düzeltti, Chiesa!
Zambrotta, Raul.
Dur bakalım. Sağ bekimiz zaten var. Al Raul'u al. Bize stoper vermesi gerek. Kaleci vermesi gerek. Juan Cruyff.
Trossard direkt!
Trossard. Direkt. Trossard'ı sonradan gördüm. Dur şimdi bir dakika. Stoperimiz de yok ama kalecimiz de yok. Gabriel Martinelli ver. Güzel bir kaleci ver. Ne olur. Ya. Gerçi neyse, Donnarumma'yı aldık ya, garantiledik kaleyi, sıkıntı yok. Maldini. Maldini gel. Şimdi kadroyu kurmaya başlıyorum. Donnarumma'yı al. Juan Cruyff'u koyacağım. Bruno Fernandes yerine Rivaldo. Saint Maximin'i al buraya. Merih duruyor tabii ki. Merih. Al bunu al. Ve kaç oldu? yüz doksan dört yapabildik. Uno, dos, tres, Hala Madrid. Arkadaşlar Cristiano Ronaldo da gelmedi zaten. Bir tık üzüldüm. Çünkü Ronaldo'yu çok seviyorum. Gerçekten bence dünyanın en, en iyisi. Not number seven. I am number...
Not number seven. Number one.
<clears throat> Karşı tarafında e, kadrosunu gördük. Hadi başlayalım bakalım. Ronaldinho, Cruyff. Van Cruyff olmadı. Bu ara oyuncu değişikliği yapacağız. Sağ kanata Saint Maximin'i alacağız. Unutmayalım. Dikkatli. <gasps> Direkt. Dikkatli. Sakın sakın. Oğlum kendinize gelin. Hadi hadi takım. Kompakt futbol hadi. Hadi çocuklar. Hızlı. Ronaldinho. Juan Cruyff. Ah ulan ah ulan geçmedi ki. At aradan. Ronaldinho koş. At tekrardan. Ah ulan geçemedik. Hoca penaltı. Dikkatli. Dikkatli. Hadi. Vur. Oh ulan. Neden diğer tarafa vurmadım ki ya? Kaleci oynattı.
Kaleciyi oynatıyor.
Ronaldinho elini kaldırdı. İçeri bir baktı. Ronaldinho. Ronaldinho. Nereye attı Ronaldinho? Direkt kaleyi denedim ama olmadı. Hadi abi hızlı hızlı hızlı. Bas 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 bas. Bravo Saint Maximin. Robin Van Persie. Van Per... Ah ulan vuramadı Van Persie. Saint Maximin olmadı. Maximin olmadı. Hızlı çocuklar, hızlı çocuklar. Yapma işte onu. Dikkatli olmalıyız. Hadi çocuklar dikkatli olalım lütfen. Haydi. <clears throat> Bravo. Hadi çocuklar tekrar sakın. Hızlı, hızlı başla, hızlı. Ronaldinho. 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 Rivaldo. Lan nere lan? Tekrar tekrar tekrar. Ronaldinho. Ronaldinho. İçeri vur. Gol geldi be. on yedi numara. Robin Van Persie. Onu. Ronaldinho kademede. Top istedi Ronaldinho. Juan Cruyff. Şimdi Ronaldinho'ya geldi top tekrardan. Ronaldinho. Ronaldinho gidiyor. Sever oraları. Ronaldinho. İğne deliğinden geçiriyor topu, atıyor golü. Ronaldinho. Ronaldinho'nun biliyorsunuz ki Brezilya sokaklarından geldi o. Bak onda da Ronaldinho var ama bizimki daha iyi. Benim Ronaldinho'm onun Ronaldinho'sunu döver. Hızlı. Ronaldinho şimdi tekrardan. Ronaldinho. Ronaldinho. Adams. Van Persie. Van Persie. Van Persie dokun. Hoca kırmızı. At oyundan. Aa sarı vermiş. Oğlum yaşın ne alaka? Yaşın kaleci değil mi? Ronaldo, Rivaldo. Rivaldo. Direkt. Direkt. Allah. Çok kötü kontratak geliyor. <clears throat> Dikkat çocuklar, Zidane geliyor, Zidane. Kademede. Kaleci Donnarumma. Fake attım dedi. Carlos Alberto. Alberto. Cruyff düşüncesi savunma kademede. Dikkatli dikkatli. Hızlı. Ronaldinho'ya doğru da. Tekrar tekrar. Moral bozmak yok. As, çok kötü geliyor. Messi dön köyüne dedi. Maldini hocam bir şey yapmadım ki diyor.
Az aradan kötü kaçırdı. Amatör seni oraya atacağını anladım. Ama saçma bir gol. Yani oradan öyle olacak da gol. Neyse hızlı. Ronaldinho. Cristiano Ronaldinho. Ronaldinho ne yapıyorsun ya? Dikkatli olmalıyız. Dikkatli. Hadi. Hızlı. Aradan görürse harika. Van Persie. Robin Van Persie. Van Cruyff. Aradan bıraktı. Rivaldo kaleci. Son anda. Rivaldo onu atmayacağını neyi atacaksın yani? Neyse güzel orta gol getirir. Maldini olmadı Maldini. Hızlı dedi. Juan Cruyff gidiyor. Cruyff. Cruyff gidiyor. Cruyff. Kaleci, kaleci, kaleci. Dedim ki içeri girmeden bir tane bir koyayım. Bak şimdi dışa doğru gelişine bir koyacağım. Bak. Adams. Hoca bitirme be. Furkan Hoca çağırdı. Gelin dedi takımına, gelin. Taktik verecek hoca. Evet, Furkan Hoca'yı görüyorsunuz. Soyunma odası taktik veriyor. Ee, kendi takımına, ekibine. Şimdi Juan Cruyff. Cruyff şık bir hareket. Alan Saint Maxim. Maxim tekrardan. Hocam çıkmadı be hocam. Ben buradan gördüm be, çıkmadı be. Arkadaşlar maç satılmış. Hakem satılmış arkadaşlar. As, dikkatli. Bravo kademede Çağlar.
Tişört E A yedi, yanımda E R yedi. Sorun yok, kayacağız iki kere.
Şimdi Adams'a. Adams. Savunma. Çağırdı Ronaldinho. Elini de kaldırdı ayrıyeten. İçeri güzel orta gol getirir Maldini. Abi şu Maldini'ye vurdurmayın. Maldini sen savunmaya geçsene. Zaten güzel kafa vuramıyorsun. Alırsın. Alırsın. Alın Saint. Olmadı. Maxim. Bravo çocuklar. Rivaldo. Rivaldo. Nereye atıyorsun Rivaldo? Az çok iyi adam eksiltti var ya lavuk. Kaleci Donnarumma. Gol yedik ya.
Johan Cruyff. Cruyff gidiyor. Harika geçti rakibini. Çok iyi rakip eksiltti. Dönen top Ronaldinho. Robin Van Persie geliyor. Onun yerine giren isim.
Well, he's got to be pleased with that save.
Adamın adını unuttum. Ha, Raul. Bak dışa. Adams, vur Adams. Adams kaleci. Güzel orta gol getirsin artık yeter. O nasıl bir vuruş be. Aa, çok kötü geçti.
What a good game this has been. We've seen a lot of good attacking play, plenty of goal mouth action, and all done.
Allah, yedik golü ya. Hızlı. Hocam faulü ver. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı. Ne yaptın sen? Hadi çocuklar, hadi çocuklar, kompakt futbol oynayın ya. Helal. Aradan. Kalk dedi, kendini attı yere dedi. Hoca ya, kanma bunlara ya. Attı kendini yere. Taktı ayağını. Abi hadi. Ona mı attım? Ve gol geldi. seksen üçte geldi gol. üç üç oldu durum. Ronaldinho. Hadi çocuklar. Şampiyonluk için saldır Kanarya seslere. Bir orta gol getirebilir. Dönen top. Helal. Hızlı. Hızlı çıkarsa tehlike. Raul. Raul. Dakika seksen altı. Hadi Ronaldinho. Direkt kaleye vuracağım. Ronaldinho. İnanılmaz. Çizgi üzerinde çizgi. Yatır onu. Bravo. Hadi çocuklar. Şampiyonluk için saldır Kanarya sesleri. Saldır Kanarya sesleri. Hadi Kanarya. Allah. Aman aman. doksan artı üçte yedik ya. Gerçekten o kadar gelmiştik oysa ki. Hadi hızlı hızlı hızlı. Son, son atak, son atak, son atak. Ya ne yapıyorsun ya?
Bitirdi hocam.
The final whistle, much to the disappointment of their supporters.
Arkadaşlar elendik.
Well, I thought it was a really intense game.
Güzel bir maçtı ama bu maç bence bizim hakkımızda. Arkadaşlar elendik. dört üç yenildik. Bence bu maç bizim hakkımızda. Güzel bir maç oldu. Ama hakem satılmıştı. Alt taraftan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.
Promise that the ending always stays the same, so there's no good reason to make believe that we could ever exist.